Bak her ne düşünüyorsan öyle değil, tamam mı baba? Ben sadece Akgün'le konuşmak için... Baba bak şu anda çok öfkelisin, sinirlisin. Cevap verecek misin baba? Tek kelime etmeyecek misin ya? Konuşmuyorsun. Deli gibi davranıyorsun baba. Bir bakma öyle bana baba. Resmen yanına almadın ya. Yanına oturtturmadın beni. Nereye gidiyoruz biz? Arkamızda polisler var. Nereye gidiyoruz biz şimdi? Baba korkutuyorsun beni. Baba bak yemin ediyorum sana vallahi ya gördüğün gibi değil. Baba bana bir bakar mısın? Göründüğü gibi değil, gerçekten değil. Bak yemin ediyorum. Yapma. Yapma bak, o düşündüğün şey değil baba. Düşündüğün şey değil. Bak kötü şeyler getirme aklına. Dinlemeden anlamadan ne sanıyorsun? Sırf Akgün'le bir odada gördün diye tutuklayacak mısın çocuğu ya? Baba sana diyorum, tutuklayacak mısın çocuğu? Bir şey söyle. Baba. Ne oluyor?
Arabada kal, sakın aşağı inme.
Ne demek aşağı inme ya?
Savcım. Savcım.
İn lan aşağı. Yağmur arabada kalacak, çıkmayacak dışarı.
Baba!
Emredersiniz.
Gel konuşacağız biraz, gel.
Arabada kal!
Tut kızı, tut, arabada tut.
Ya yasal mı bu?
Yağmur Hanım siz burada kalın. Lütfen burada kalın Yağmur Hanım.
Ne olacak şimdi?
Merak etmeyin, sadece konuşacaklar.
Ya neyi konuşacak? Suç değil mi bu? Gitsin karakolda konuşsun o zaman.
Sana anlatıldı bitti hikaye.
Yağmur'a ne yaptın lan? Kızıma ne yaptın lan?
Hiçbir şey.
Elin eline değdi mi kızımın?
Asla.
O zaman o gördüğüm neydi?
Gördüğün şeye inanıp bana ceza kesmekse niyetin buyur. Boynum kıldan ince ama gerçeğin peşindeysen eğer savcım... Hastanede konuştuğumuz gibi sözü verildi. O konu orada kapandı, bitti gitti. Seni mahcup edecek hiçbir şey yaşanmadı aramızda, olmadı. Yemin ederim sana. Ölmüş annemin üzerine.
Ben sana ne yapacağım lan? Ben seni ne yapayım, vurayım mı? Seni vurayım mı lan ben? He? Seni vurayım mı? Hapse mi atayım? Döveyim mi? Ne yapayım lan ben sana? Benim kızım lan o, kızım. Kızım lan! Senin elin onun elini nasıl tutar ulan? Benim içim nasıl soğuyacak? Sen söyle! Benim içim nasıl soğuyacak lan?
Seni evime aldım. Masama oturttum. Oğlumun kızımın yanında yemek yedin lan masada. Bana yapılır mı oğlum bu? Bana böyle bir şey yapılır mı lan?
Baba! Ya baba ne yapıyorsun?
Gelme!
Ben bırakmadım Akgün'ü.
Al! Al bu kızı arabaya götür Ali.
Tamam savcım.
Arabaya götür!
Zor mu kullanacaksın baba?
Gerekirse zor kullanacağım. Arabaya dön! Arabaya dön!
Akgün sana söz mü verdi? Verdiyse tuttu, tamam mı? Tuttu. Bana hiçbir şekilde benden kendini uzak tuttu. Hastanede de her şeyi anlattı biliyorum. Akgün bir şey söylesene. Hastanede bana anlattı, tamam mı? Her şeyi anlattı. Arkandan çevirdiği bütün işleri anlattı.
Yağmur sen ne yaparsan yap bu eşkıya elimden kurtaramazsın. Bu eşkıya elimden kurtaramazsın.
Baba bak ben bırakmadım peşini. Neden biliyor musun? Çünkü sana bıraktığım mektubu açtım, okudum. Aksine ya senin merak etmediğin, sorgulamadığın şeyleri ben açtım, okudum. Akgün bana her şeyi anlatırken kendini suçladı.
Yağmur, ben suçluyum. Ne gerekiyorsa yap.
Hayır, hayır değil, hayır değil. Gerçekten değil. Ben gittim, ben bırakmadım peşini ya. Ondan nefret edeyim diye bir sürü şey yaptı. Anlatsana hepsini. Uzak durmam için bir sürü şey yaptı. Ben istedim, ben istedim. Otele de ben gittim, otel odasını da ben buldum. Vazgeçmedim, tamam mı? Ben yaptım hepsini.
Otele sen mi gittin? Bu çocuğun peşinden otele mi gittin? Neden gittin Yağmur? Neden gittin kızım otele?
Savcım beni buradan al götürsene.
Sen konuşma. Sen sakın konuşma. Cevap ver Yağmur. Neden otele gittin? Bana bunu bir anlat. Neden otele gittin?
Var bir sebebim.
Ne olabilir sebebi? Sebebi ne?
Sebebi yok.
Sakın konuşma.
Savcım sebebi yok.
Sakın konuşma! Sus!
Sebebi yok. Hiçbir sebebi yok Yağmur.
Sus!
Var dedim ya.
Nedir sebebi nedir? Bana sebebini söyle. Nedir sebebi nedir? Yağmur, sebebi ne?
Çünkü ben Akgün'ün...
Sakın! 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 Sakın Yağmur! Al götür bu kızı. Al bu kızı götür.
Tamam savcım, tamam.
Sakın, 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 sakın. Ağzından böyle bir şey çıkamaz. Ağzından senin böyle bir şey çıkamaz. Çık! Yürü! Arabaya geç! Sakın böyle bir şey duymayacağım. Al çocuğu getir arabaya. Gel.
Anne ablam nerede?
Gelir birazdan.
Ne oluyor ya? Kim o?
Aç, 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 aç.
Selim?
Al. Kızını getirdim, al buyur.
Ne oluyor ya?
Bırak kolumu ya, yeter.
Altay yukarı çıkar mısın?
Niye?
Altay yukarı çık.
İyi.
Selim ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum tabii, ne yapıyorum? Hiçbir şeyden haberin yok. Kızını bu saatte nereden topladım? Buyur anlatsın. Anlat.
Ne var saatte ya? Saat daha 9.
Tam ne söyleyeceksen ben yokken söyle.
Hiçbir yere gitmiyorsun, burada kalacaksın, konuşacağız. Otele gidiyorum baskına. Tesadüfen kimle karşılaşıyorum? Ne oluyor? Tutuklayacağım adamla el ele göz göze kızını buluyorum otelde ya.
Yağmur ne anlatıyor baban?
Akgün'le bir şey yapmadım dedim sana.
Akgün'le mi?
Akgün'le, Akgün'le onu diyorum işte. Akgün'le el ele buluyorum kızını ya.
Ne işin vardı senin orada? Sen nasıl Akgün'le...
Nasıl tabii, ben de onu soruyorum. Nasıl? Emniyetin önünde otel odasında kızımı bastım ben Canan.
Ama sen de basmak falan saçma sapan konuşma. Yağmur bu.
Anne tamam bırak konuşsun, zaten fikri değişmeyecek, ne düşünüyorsa ona inanıyor.
Bir açıklaman vardır herhalde Yağmur.
Var, var, açıklaması var. Açıklaması var. Bütün gün burada silahlı külahlı dolaşıyor beyefendi. İzmir'e gidiyor, mekan basıyor. Akşam tutuklamaya gidiyorum. Yanında kızımı buluyorum. El ele. Canan sen söyle, ben ne yapayım? Ne yapayım ben? He?
Hiçbir şey bilmiyorsunuz tamam mı? Sen de hiçbir şey bilmiyorsunuz ya.
E anlat da bilelim o zaman Yağmur.
Ya bir de yetmiyormuş gibi o çocuğu bana korumaya çalışıyor. O çocuğu bana savunuyor. Bak neredeyse Akgün'e...
Ne? Ne? Ne Akgün'e ne?
Kızım sen bizi bu duruma nasıl düşürebiliyorsun ya? Nasıl yapabiliyorsun bunu ya? Anlat. Akgün'e ne devamını sen getir. Ben çünkü duymak istemiyorum onu. Ama bu iş burada bitmeyecek. Bak bu iş burada bitmeyecek. Çok daha sert önlemler alacağım bununla ilgili. Çok daha büyük tedbirler alacağım, haberin olsun.
Ne yapacaksın daha, ne yapacaksın baba? Ne yapacaksın ya? Kelepçe mi takacaksın bana?
Yağmur bir sus artık ne olur bir sus. Tamam.
Ulan Kaan dediniz, sesimi çıkarmadım. Sineye çektim. Otel odalarında kızımı el ele o herifle bulduktan sonra ben artık neye inanacağımı bilmiyorum Canan. Ben artık neye inanacağımı bilmiyorum. Ama bununla ilgili bir yöntem düşüneceğim. Bununla ilgili bir yöntem bulacağım. Senin kızınla ilgili. Bir daha bize bunu yaşatamayacak. Ben şimdi gidiyorum. Sabah geleceğim ve bunu konuşacağız.